Aa, eksileri geri görüş kamerası yok.
Volvo S60 aracımız 152 beygir.
Ha bir de bu arabanın en sevmediğim özelliğini söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, çok soğuk kış şartlarında zor zor aracı size anlatmaya çalışıyoruz. Hava çok soğuk, fırtına var, tipi var.
Abi biraz fazla abarttın ya. <laughs> O kadar soğuk değil.
Elimize verdi gittiler.
Baksana abi, bu arabaya siyah yakışıyor ya.
Yakışıyor mu?
Vallahi çok yakışıyor.
İnşallah bugün bunu satacağız. Müşterilerimiz Kastamonu'dan geliyorlar. Abimiz alım satım işleriyle uğraşıyor galiba. İnşallah kazası belası binerler. Arabayı şöyle kısaca tanıtalım. Kilometresi iyi, 70 bin, yani 100 bin olanlara göre en azından 100 binin altında. Advanced paketi de dolu paket. Artılarından bir tanesi de bu. Dolu paket olması artısı. Bak arabaya kıl olduğum özelliklerden bir tanesi daha.
<laughs> Aynen.
Ya arkadaşım arabadan indiğim zaman bütün kapılar niye açılmıyor ya?
BMW'de de aynı abi.
Hah.
Sen buraları montajlarsın abi, biraz pis bagaj.
Ya <laughs> rezilliğimize. Arabanın en sevdiğim özelliği. Uzun yolu gerçekten mükemmel. Tısır tısır işte böyle uzun yolda çok güzel bir gidişi var. Bunun artılarından bir tanesi de bu 152 beygir. En azından performans var. Yani biz biliyorsun yakıt makıt çok ilgilenmiyoruz.
Aynen.
Yani bizim bu haftayı çıkartması lazım bu arada. <laughs> Ama tabii yani haftayı çıkartması lazım derken bu arabaları kullanıyoruz, test ediyoruz yani. Bu da bir hayalimizdi. S60 binmek bir hayaldi yani bizim için.
Aynen.
Bir S60'ı da kullanmış olduk, denemiş olduk yani. Artık koleksiyonumuzda S60 da var. Şurada bir şey yazıyor. Bu ne Ahmet? Sips mi yazıyor? Bir şey yazıyor orada.
Bilenler yorumlara yazsın.
<laughs> Çok iyi. Jantlar olmamış Ahmet.
Siyah benim için tutkudur.
Jantlar ufak kalmış.
Aynen.
Yani en azından Advanced pakette bunları bir tık büyütmeleri lazımdı.
17 olacak abi. Aynen.
Tamam, farları sesimiz yok. Sağa sola adaptif farlar. Bunlar çok iyi. Sağa sola dönüyor.
Evet.
Bunların hepsine eyvallah. En azından jantları büyütmeleri lazımdı. Katlanır ayna mevcut bu arada.
Lastikler de neredeyse yere inmiş abi.
Bu kadar tamam. Hadi gel aracımıza binelim, devam edelim.
Aracımız Volvo S60 2016 model. Hatasız bir araba diyecektim ama sol ön çamurluğunda ya da sağ ön çamurluğunda bir tanesinde boya var. Çarpma kaydı var tramerde, bir tane rakam yazmıyor.
Rakamsız mı çıkıyor abi?
Rakamsız çarpma. Kendi yaptırmış.
Çok düşük maliyetle yapılmıştır abi.
Tramerlerde 200 TL'lik şeyler görüyorum. 200 TL tramer yazıyor adamda.
Yani orası da var tabii.
Yani düşüklükten değil de kendisi yaptırmıştır.
Ama kendisi yaptırsa da tramere girmez.
Sürtmüşlerdir birbirlerine çarşıda. Kayıt tutmuşlardır. İki taraf da birbirine güvenmiyor ya. Veya masraflarının çok olacağına inanıyorlar. Raporu tuttuğu anda tramer kaydı oluşmuş demektir.
Ha, anladım.
Ha ondan sonra ekspertiz geliyor. İki tarafa da masraf belirliyor ya.
Hı hı.
O masrafı belirledikten sonra yine rakam çıkar.
Anladım.
Çünkü eksperin belirlediği masraf çıkıyor. Senin kaç para yaptırdığın çıkmıyor.
Aynen öyle.
Atıyorum mesela senin airbag'in patlamış. Eksper diyor ki bu yetkili serviste diyor bu airbag'in tanesi 7000 lira diyor.
Hı hı.
Sadece bir tane airbag'in patlamış. Sana 7000 lira tramer yazıyor. Sen o airbag'e gittin 1500 lira tamir ettirdin. Yine de 7000 lira yazıyor tramerde.
7000 lira olarak çıkıyor.
Bu eksper aşamasına girmemiş bence.
Aynen.
Kayıt tutulmuş, eksper aşamasına gelmeden viraj vermişler.
Ben onu bilmiyordum. Ben onu bilmiyordum.
Muhtemelen öyle. Araç S60'ın Advanced paketi. Satış olarak artıları neler? Temiz olması, yani bir parça boya var, tramer yok. Oradan artısı var.
Aynen.
Kilometresi çok da iyi diyemeyeceğim aslında ama bunun kilometresi 70 binde. Eksilerini söyleyeyim. Rengi siyah olması bence satış cihetiyle biraz eksi. Arabanın kilometresi birazcık eksi. <coughs> Çoğunda, bunların çoğunda çok şuraya çekebilecek misin Ahmet yaklaşık? Şey var bunların çoğunda. Deri koltuk falan oluyor. Bunda kumaş koltuk var. Advanced paket. Yani dolu paket olmasına rağmen. Onun dışında işte bu hayalet tabir ettikleri ekranı var. Şu an. Animasyonlu animasyonlu, cicili bicili. O şeyi de çok iyi oturtmuşlar ama ha. Hayalet ekran diyorlar ya.
Evet.
Hayalet ekran yani. Oraya LCD ekran var deseydi arabayı satarken 2000 lira ekstra yazabilirdi. <laughs> Ama hayalet ekran deyince 15.000 lira ekstra bedel öderseniz hayalet ekran diyor. Sen de zaten cepte para varsa arabayı sıfır alıyorsan, aa öyle mi abi hemen alalım falan derken çıkaralım arabayı.
<laughs> Aynen. Şuraya çıkar mı? Küçük ama çıkar herhalde ya.
Çıkar ya.
X4 olsaydı.
Ahmet. Azıcık çok çalışacaksın yavrum. Parayı çok kazanacaksın.
Aa, eksileri geri görüş kamerası yok. Ha bir de bu arabanın en sevmediğim özelliğini söyleyeyim mi? Bu arabanın en sevmediğim özelliği Arabada şu anahtarı sokup, bak anahtarı çektim, çalışmaya devam ediyormuş. Ya bunu takıyorsun, düğmeye basıyorsun da bunu taktıktan sonra düğmeye basmanın ne anlamı var ya?
Aynen.
Ve anahtarsız giriş çalıştırma var. Bu cepte kalabiliyor. Böyle bir özellik var bunda.
Hmm.
Ama opsiyonel yani. Yani Advanced paketinde bunu standart sun. Gerçi bu kimin hatası? Sanırım bu şeyin hatası. Türkiye'deki distribütör böyle talep ediyor. Yoksa fabrikanın onu koymakla ilgili bir sıkıntısı yok.
Hmm.
Dolu paket, boş paket, orta paketi Türkiye'deki distribütörlerin taleplerine göre oluşturuyorlar.
Öyle mi?
Tabii ki de. Şurada arkada bir boşluk var. Orayı alabiliyor musun? Bu boşluğu bir türlü kullanamadım ben. Bak şu arkadaki boşluk, şurası.
Hmm.
Bak senin o bacağının olduğu yerden çeksene. Ha.
Ha, şurada da var.
Bu boşluğu ben bir türlü böyle verimli kullanamadım yani. <laughs> Burada şey olsa, kablosuz şarj falan olsa yine kullanışlı değil.
Evet.
Yani şöyle düşünsene, telefon çaldığında göremiyorsun.
Aynen.
Eline nereden sokacaksın, nereden gireceksin?
Aynen.
Sunroof zaten opsiyonel yok, onu kabullendik. Ama anahtarsız giriş çalıştırma olmalıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bizim arabayı tercih etme sebebi ne oldu abi senin?
Ben birincisi fiyat.
Fiyat. Fiyat.
Fiyat derken şöyle bir şey. Ben sizden sonra Sinop'ta bir tane T4'ü var bunun.
T4. O daha güçlü beygirli olanı.
2010 tabii 180 beygir 1.6 motoru.
Ha. Hı.
Fakat sizle sözleştikten sonra yolda gelirken gördüm bunu. Valla iyi gibi araba ama.
Neyse şimdi bak bakalım, bakalım bakınca görürsün.
<laughs> Aman abi gözün kalmasın. Gerçi kalmazsa esnaf adamsın yani ticaretle uğraşıyorsun.
Yok canım ya abi ya abi yok. Abi alışverişin bereketi burada, biliyor musunuz?
Aynen.
Sözden asla dönmeyiz abi, asla.
Kesinlikle aynen.
Şu anda bırak, şuraya mı gireyim mi Ahmet? Yani değil ki bunun üstüne 7000 lira fazla para verilmesi. Eğer daha da fazlasını verseler, atıyorum 200 verseler, abi bildiğimizden dönmeyiz. Biz alışverişin bereketini burada gördük.
Kesinlikle doğru abi. Aynı fikirdeyim.
Ha. O. Bakalım. İnceleyecekler arabamızı. Abiler geldiler, 10 numara insanlar. Çok sevdik onları. Hatta numaralarımızı falan aldık. İnşallah görüşürüz bundan sonra da. Arabanın çiziklerinden dolayı beğenmediler. Abi araban çok güzel, dediğin gibi bir çamurluk boyalı, başka bir şey yok dediler. Ama biz bu arabayı bu çiziklerle satamayız dediler. Artık onların takdiri. Elimize verdi gittiler çekme helvayı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bunu artık yiyelim abi. Beraber. Bu hatıra ya bunlar. <laughs> Enteresan. Ama arabanın satılmadığına sevinir mi insan? Sevindik abi ya. Niye? Çünkü bu abinin verdiği paradan daha fazla veren vardı. Biz söz verdik diye satmamıştık yani.
Nasip abi.
Nasip nasip. Nasipten öte. Ben bir kere de ne gördüm biliyor musun abi? Bundan 7-8 yıl önce pederin arabası vardı, ağır hasarlı. Bir adam Mersin'den geldi. Otogara yanaş abi, orada bakayım arabaya dedi. Otogarında buluşalım dedi. Otogarın orada buluştuk. Otobüsten indi. Bak mübalağası oğlum. Arabanın etrafını dolaştı. Macun çatlakları vardı. Abi ben bu arabayı beğenmedim. Kusura bakma dedi. Bindi otobüse. Aynı otobüse tekrar bindi, devam etti. Abi lütfen şundan. Lütfen abi. Abi lütfen. Ta Kastamonu'dan gelmiş ya, bu yenmez mi ya? Neyse rızkımız çıktı ya. Kastamonu. Ahmet hepsini bitirme ya.
Abi çok güzelmiş ya.
Vallahi mı? <laughs> Buradan Yalçın abiye çok teşekkür ediyoruz. Bir tane daha mı?
Güvenlik müdürüne de verelim mi? Müdürüm. Kastamonu hayırlı olsun.
<laughs> Araba şu anda bizde. Artık bunu daha fazla paraya satabiliriz.